Yani çok büyük bir burkuk. Ayrıyeten çok büyük bir değerimizi kaybettik Türkiye'miz adına. Bizler her ne kadar cenaze ortamına İstanbul'da olmasak da bugün Kuşadası'nda sevgili abilerimiz tarafından kurulan hem mevlüt amacıyla hem de hayır amacıyla Ferdi Tayfur'u yaşatmak amacıyla görüyorsunuz zaten burada. Çok yaşasın Ferdi babamız ve çok yaşasın onu sevenler. Bizler çok üzgünüz. Bu üzgünlüğümüzü gerek halkımızla, gerek tüm vatandaşlarımızla ve sevdiklerimizle paylaşıyoruz. Büyük bir değerdi, çok büyük bir değerdi Ferdi Baba. Allah nur mekanını cennet etsin inşallah. Çok büyük bir değer, çok büyük.